Uzun yaşamak için değil, doğru yaşamak için çalışıp çabalamalıyız diyor Seneca. Yani doğru bildiğimiz şeyleri yapmaktan asla vazgeçmemeliyiz. Şimdi öne çıkan bazı gelişmelerle başlayalım. Pandemi uzaktan çalışmayı yaygınlaştırdı ancak ofisleri boş bıraktı. Şimdi bu ofislerin apartman dairelerine dönüştürülmesi gündemde. Uzmanlar şirketlerin evden çalışmayı benimsemesiyle boş kalan ticari gayrimenkullerin ne olacağına odaklandı. Örneğin dünyanın en büyük finans merkezlerinden biri olan Manhattan'ın ofis alanlarının %17'si boş kaldı. Uzmanlar bu koşullarda günümüzde ofis olarak kullanılan çoğu binanın gelecekte karşımıza apartman olarak çıkabileceğini söyledi. Hatta toplantı odalarının yatak odalarına dönüşeceğini iddia etti. Ancak bu dönüşümde teknoloji, tasarım ve maddi açıdan bazı zorluklar öngörülüyor. Bazı durumlarda temel bina yapısının baştan değiştirilmesi gerekecek. Ya da bazı binalarda karma kullanımlı bir dönüşüm gerçekleştirilecek. Yani binanın bir kısmı ofis, bir kısmı konut olarak değerlendirilecek. Ayrıca pandemi yüzünden geniş plazalara talep arttı. Önceden çalışma alanı olarak kişi başı yaklaşık 11 metrekare yeterliyken şu anda standart 20 metrekarelere çıktı. Bunun nedeni ise bundan sonraki süreçlerde de ofislerde sosyal mesafeyi kalıcı hale getirmek. Yani uzun vadeli planlar yapılıyor ancak hangi strateji uygulanırsa uygulansın değişimin şart olduğu vurgulanıyor. 2 Mayıs videomda doğadan ve ekosistemde yaşayan canlılardan örnek alınarak yeni yapılar ve teknolojiler geliştirildiğinden bahsetmiştim. Üstelik bu yönteme biyomimikri adı verildiğini de söylemiştim. Merak edenler lütfen 2 Mayıs videomu izlesinler. Sırada yine bir biyomimikri örneği var. Az önce boş kalan ofislerden bahsetmiştim. Şimdi de bir canlıdan esinlenilerek nasıl sağlam temelli binalar inşa edileceğini aktaracağım. Çünkü yılan derisi sağlam binalar inşa etmek için ilham kaynağı oldu. Danimarka'daki Aarhus Üniversitesi'nden araştırmacılar, yılan derisinden esinlenen yüzey geometrisinin yük yönüne bağlı olarak farklı kesme mukavemetlerine neden olabileceğini ortaya koydular. Ayrıca bir yılanın pullarının altındaki yüzeyde asimetrik mikro yapısal özelliklerle deneyler yaptılar. 0,5 mm yüksekliğinde ve 20 ila 60 mm uzunluk aralığındaki ölçeklerle yaptıkları deneylerde büyük ölçüde arttırılmış yük taşıma kapasitesi elde ettiler. Yani tıpkı bir yılan derisi gibi yüzeye sahip kazıklarla inşa edilen yapıların %25 ila 50 oranında daha güçlü olduğunu kanıtladılar. Bu çalışma günümüzde çok bahsedilen depreme karşı inşa edilecek binalarda sağlam bir temel oluşturmak için yol gösterici olabilir.
Yani ne varsa doğada var. İnsan eliyle geliştirilen yapılara, teknolojilere doğadaki mükemmel denge ve ekosistemde yaşayan organizmalar örnek alıyor. Tabii görüp algılayabilene. Şimdi sırada dünyadaki havai fişek patlamalarını andıran yıldız patlaması yani süpernovalarla ilgili bir haberim var. Süpernova patlamalarında açığa çıkan titanyumun bazı büyük yıldız patlamalarının ardındaki gizemi çözebilmek için yardımcı olabileceği iddia edildi. Dünyadan yaklaşık 11.000 ışık yılı uzaklıktaki Cassiopeia A süpernovasının kalıntılarında titanyum parçacıklarına rastlandı. Bu parçaların büyük yıldız patlamalarındaki sorulara cevap bulabileceği açıklandı. Bunun üzerine yaklaşık 350 yaşında olan, ki 350 dediğime bakmayın çünkü bilinen en genç süpernova Cassiopeia A'nın kalıntıları incelenmeye başladı. Süpernova gözlemlerini NASA'nın 1999'dan beri faaliyette olan Chandra X-ray gözlemevindeki bilim insanları gerçekleştiriyor. NASA'nın paylaştığı o görkemli rengarenk süpernova fotoğraflarının ortaya çıkması için bazı temel işlemler uygulanıyor ve her bir elementi temsilen farklı renkler kullanılıyor. Hayatınızda aynı anda kaç insanla sosyal bağ kurabilirsiniz? 1, 3, 10 ya da 150? Buna artık net bir cevap vermeye, sayı söylemeye çalışmayın. Çünkü insanların sosyal kapasitesine sınır koyan teori artık çürütüldü. 90'lı yıllardan bu yana insan beyninin 150'den fazla sosyal bağ kuramayacağı iddia ediliyordu. Ancak bu teori artık geçersiz kılındı. Araştırmanın liderlerinden Andreas Wertel, yaptıkları gözlemlerde bazı insanlarda 2, bazılarında 520 sosyal bağ kurulabildiğini açıkladı. İnsanların sosyal bağ kurma kapasitelerinin beyin büyüklükleriyle değil çevresel faktörlerle etkilendiğini söyledi ve bunun ilk kez bilimsel verilerle kanıtlandığını vurguladı. Yani bir kişinin kurduğu sosyal bağ sayısı 16 iken birinin 128 olabiliyor. Herhangi bir sayı sınırı bulunmuyor. Her ne kadar pandemi sosyal bağlarımızı, iletişimimizi, diyaloglarımızı etkilese de sizin şu anda kaç sosyal bağınız bulunuyor? Cevaplarınızı bekliyorum. Sevdiğiniz insanlarla bol bol sosyal bağ kurmanız dileğiyle. Farklı gelişmelerden ben de haberdar olmak istiyorum diyorsanız Instagram ve YouTube adreslerimden beni takibe almayı unutmayın. Hoşça kalın.